Brexit krizi Avrupa Birliği'ni derinden sarsarken Slovakya Avrupa Birliği dönem başkanlığını 6 aylığına devraldı. Slovakya Eylül ayında Bratislava'da yapılacak zirvede önemli bir rol oynayacak.
And there will be no negotiation whatsoever before notification.
İngiltere ayrılma isteğini resmi olarak belirtmeden önce müzakere masasına oturulmayacak.
We invite the British authorities to its intention clear.
Hükümeti niyetini belli etmeye davet ediyorum. İngiltere birlikten ayrılma isteğini önümüzdeki aylarda resmi olarak Avrupa kurumlarına iletebilir.
A verím, že spolupráca. Ak teda pripúšťame, že migrácia a Brexit budú významne ovplyvňovať napriek našim predsavzatiam slovenské predsedníctvo,
Göçmen krizi ve Brexit Slovakya'nın Avrupa Birliği dönem başkanlığını etkileyecek. Bunu kabul ediyoruz ancak şunu da belirtmeliyim. Slovakya hükümeti göçmen krizi konusunda önemli bir rol oynamak istiyor.
dovoľte mi, aby som zdôraznil, že vláda Slovenskej republiky chce byť v problematike migrácie čestným sprostredkovateľom.
Avrupa Komisyonu yetkilileri Slovakya'nın başkenti Bratislava'da hükümet yetkilileriyle görüştü. Vatandaş ülkelerinin dönem başkanlığından neler beklediklerini anlattı.
Slovakia doesn't have
Slovakya Avrupa Birliği'nde fazla söz hakkına sahip değil. İngiltere'nin ise kesinlikle Avrupa Birliği'nden ayrılacağını düşünüyorum.
Won't do anything about it. I think Britain is leaving for sure.
Umarım Slovakya bu süreçte diğer ülkelerle ekonomik ilişkileri geliştirir.
In other countries.
A szlovák kormány
Slovakya hükümeti dönem başkanlığı programını Brexit referandumu ve Avrupa Birliği Liderler Zirvesi'nden dolayı bir gün önce tamamlayabildi. Avrupa'da siyasi durum günden güne değişiyor.
helyzet ugyanis az elmúlt időszakban napról napra változott Európában. Zsíros Sándor, Euronews, Pozsony.